Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Star T V'nin reyting rekortmeni dizisi yirminci bölümü ile herkesin gönlünde taht kuracak. Çünkü öyle bir bölüm geliyor ki tüm izleyenler hayran kalacak. Artık yirminci bölümden itibaren bizleri Ferit ve Seyran'dan romantik ve samimi sahneler bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.